Herkese merhaba. Tüp bebek süreçlerimiz hem bedenimizi hem de ruhumuzu etkileyen zorlu bir yolculuk. Bu süreçte stres, kaygı ve belirsizlikle başa çıkmak zor olabilir. İşte bu noktada psikolojik devreye girmekte, destek çok çok önemli hale gelmekte. Stres ve kaygıyı yönetmek, psikolojik destek alarak bu sürecin daha sakin ve dengeli geçirmemize yardımcı olacaktır. Duygusal dayanıklılığımız çok önemli. Olumlu düşünme ve umut, başarısızlık ve hayal kırıklıklarına karşı duygusal dayanıklılığımızı arttıracaktır. Çift ilişkilerinde güçlendirmek, bu zorlu süreçte birbirimize daha iyi destek olmayı öğrenmek ilişkilerimizi güçlendirecektir. Psikolojik danışmanlık tedavi süreci hakkında daha fazla bilgi sahibi olmamıza ve bilinçli kararlar almamıza yardımcı olacaktır. Duygusal destek gruplarıyla kendimizi yalnız hissetmememiz sağlanacaktır. Bu yolculukta sadece fiziksel sağlığınıza değil, ruh sağlığınıza da özen gösterin. Psikolojik destek bu zorlu süreci daha kolay ve umut dolu hale getirebilir. Unutmayın, yalnız değilsiniz.